Efendim bugün yeşil ekonomide gerçekten yeşil bir ürünü konuşacağız. Belki de doğal, en doğal ürünlerden biri dünyada ve o özelliğini de korumaya çalışıyor. Bal. Hepimizin ağız tadı bal. Balı konuşacağız. Balla ilgili bütün gelişmeleri. Bu mevsimde bal yenir mi diye soruyorsanız belki biz de soracağız onu. Şimdi konunun uzmanı bir isimle Can Sezen'le bütün bu değerlendirmeleri yapacağız. Daha önce babanızla yapıyorduk bu değerlendirmeleri.
Evet, evet.
Artık ikinci kuşakta program yapmaya başladım ben. Herhalde iyice eskidim. Öyle diye düşünüyorum.
Hayır canım. <laughs> Öyle değil.
Evet, yani ikinci kuşak bal sektöründe de inisiyatifi ele almaya başladı.
Evet. Evet.
Babanız bu işi biraz böyle çekirdekten biliyordu. Size de bildiklerini öğretmiştir inşallah.
Tabii ki. Evet. Tabii tecrübe çok önemli o anlamda.
Hem şimdi tecrübe aktarımı var sizde, hem de bilgi birikimi var.
Hı hı.
Herhalde bununla ilgili dünyadaki ve bütün Türkiye'deki gelişmeleri de yakından takip ediyorsunuz balla ilgili.
Tabii ki. Evet, evet, kesinlikle.
Yazın bal tüketimi düşüyor mu? Oradan başlayalım.
Tabii ki kısmen de olsa tabii ki düşüyor. Yani tüketici talepleri tabii Türkiye geneline baktığınızda aslında özellikle tatil yerlerinde kahvaltıların biraz artması, insanların daha rahat kahvaltıya zaman ayırmasından dolayı artışlar var. Ama genel manada baktığınızda yaz ayında genel verilerde bir düşüş söz konusu oluyor.
Mesela kışın bal yiyip enerji toplayıp bu enerji nedeniyle işte bir takım hastalıklardan uzak durma gibi bir genel düşünce var bizde. Bu şehir efsanesi midir?
Hı hı.
Bunun doğruluğu var mıdır? Doğruluk payı var mıdır?
Şöyle tabii ki bal, evet bal doğal bir ürün.
Bilim adamları ne diyor mesela bu konuda?
Birçok dünyada birçok ülkede bununla ilgili bal ve arı ürünleriyle ilgili araştırmalar var ve birçok hastalığa iyi geldiği noktasında faydaları var. Ama bunlar tabii belli araştırmalara dayalı ve sonuçları kişiden kişiye değişecek bir şey olduğu için buna genelleme yapmak çok doğru değil ama bal tüketilmesi gereken doğal, sağlıklı yaşam için en önemlisi o.
Genel bir genelleme yapmak yanlış olabilir diyorsun.
Yani bir şeyden tedavi amaçlı değil ama sağlıklı, evet hastalanmamak için bal mutlaka tüketilmeli.
Hastalanmamak için sağlıklı yaşamın bir parçası, doğru beslenmenin bir parçası olabilir.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü en doğal ürünlerden biri diyebiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Doğal olup olmadığını, yani bu konuda da biz hile yapmayı başarabiliyoruz her konuda olduğu gibi.
Doğru.
Doğal olup olmadığını kontrolün bir püf noktası var mıdır?
Maalesef, evet.
Mesela biz şekerlenince bal işte şeker katmışlar falan diye düşünürüz.
Hı hı.
Öyle midir? Yoksa başka bir şey var mıdır? Yani bu iş bakınca anlaşılan vesaire böyle bizim de anlayabileceğimiz, siz laboratuvarda tabii tetkik ediyorsunuz, ortaya çıkartıyorsunuz ama bizim anlayabileceğimiz bir yöntem var mıdır?
Evet. Tabii ki. Şöyle bal Taklidi çok kolay, tahlili çok zor bir ürün. O yüzden balı rengine, kokusuna, tadına bakarak gerçek ya da yani doğal ya da sahte olduğunu anlama şansınız yok. O yüzden laboratuvar donanımı ve ürünlerin analiz edilmesi, kontrol edilmesi çok önemli. Zaten hani bizlerin de tesiste yapmış olduğu yatırımlara baktığınızda en önemli yatırımlardan bir tanesi laboratuvar yatırımı. Çünkü söylediğim gibi iyi niyetli de olsa kişi, kötü niyetli de olsa gelen ürünün doğru ya da yanlış olduğunu görme şansınız maalesef yok. Sadece ve sadece analizlerin laboratuvarda doğru bir şekilde yapılması lazım.
Lazım.
Bu çok önemli.
Yani o zaman yani markalara güvenerek hareket edebilir ancak tüketici, yoksa başka tür.
Tabii ki, tabii ki.
Peki size bal değişik yerlerden binlerce veya yüzlerce üreticiden bal geliyor size.
Hı hı. Evet, evet.
Analiz ediyorsunuz, tahlil ediyorsunuz.
Evet.
Mesela bir yüzde var mı? Yüzde kaçında bir takım karışımlar gündeme geliyor?
Tabii. Ben öncelikle çok kısa o işleyişi kısaca anlatayım.
Tabii.
Burada bizim tesisimiz Kozan'da. Kozan Türkiye'nin en fazla bal üreten ilçesi. Ve biz o bölgede
En fazla bal üreten ili de Ordu bu arada.
ilçesi, evet, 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 birinci sırada Ordu, doğru.
Ha, evet. Evet.
Tesisimiz orada ve yaklaşık işte o 12.000 metrekare alan üzerinde 5.000 metrekaresi kapalı bir alanda. Burada gelen ürünler, biz arıcıdan direkt ürünleri alıyoruz. Gelen ürünler ilk önce kurmuş olduğumuz, şu an akredite işlemlerde devam eden bir laboratuvarımız var. Ari Gıda Laboratuvarı. Bura hem akredite işlemleri yapılıyor, bir Anavarzadan bağımsız ayrı bir laboratuvar.
Yani sizin Anavarza balın bir bünyesinde bir kuruluş değil o laboratuvar.
Bünyesinde hayır, hayır, hayır değil.
Evet.
Tamamen Anavarza balın bütün tahlillerini yapan, analizlerini yapan bir kuruluş. Hem Ar-Ge çalışmalarını hem de analizlerini yapan bir kuruluş. Buraya gelen, alınan her numune ürün, tesise girecek olan ürünün numunesi yaklaşık 70 parametreye bakılıyor. Burada neye bakılıyor? Başlangıçta doğal mı değil mi? Yani bal mı değil miye bakılıyor. Bunu geçtikten sonra kirli mi temiz mi? Yani içerisinde bir antibiyotik kalıntısı, bir ağır metal kalıntısı, naftalin var mı yok mu, bunlara bakılıyor. Bunların hepsinden geçiyorsa eğer ürün satın alma tarafından alımı gerçekleştiriliyor.
Satın alın.
Onun dışında hiçbir ürün yapılmıyor ve biz geriye dönük baktığımızda ben size ilk 3 ayın verisini söyleyebilirim. %48 gelen numune üründen reddedilmiş.
Ama şimdi bu çok bizim için kötü bir şey. Tam siz onları reddetmişsiniz.
Hı hı, evet.
Sizin işletmeye girmemiş ama o ürünler geri dönmüşler ve tüketiciye o ürünler bir şekilde bir yerden, bir kanaldan ulaşmak gibi bir durumda.
Evet. Hı hı hı.
Yani ya işte bu köy balı diye satılarak ya işte üreticiden tüketiciye diye satılarak ya da işte son dönemde çokça türeyen sahte bal satan firmalar eliyle bir şekilde bize geliyor.
Evet. Evet. Hı hı hı.
Yani şu anda piyasada sahte bal kol geziyor o zaman.
Şöyle, şöyle tabii o yüzden zaten bizim tüketicilerimize mesajımız hep şu oluyor.
Yani size girmiyor ama yani size evet.
Diyoruz ki markalı ballar tüketin, tercih edin.
Evet, tercih edin diyorsunuz.
Evet.
Ama bizde de işte şey var ya, bu hani köyden geldi işte ya da üreticiden geldik falan gibi böyle kendi kendimize çok inandırarak işte şey, evet, doğal, evet.
Evet, doğal referansı kabul ederek böyle yapıyoruz. Ben orada hep şu örneği veriyorum. Dere suyu da doğal ama sağlıklı mı bilmiyoruz ve tüketmiyoruz.
Ha, anladım.
Bu da bunun gibi bir şey. Evet, yol kenarında satılan, işte cami önünde satılan bu ürünler belki tanıdığı, güvendiği insanlardır, doğaldır da. Ona bir şey sözümüz yok ama artık sadece doğallık da yetmiyor. Bu ürünün temizliği de önemli.
Yetmiyor.
Yani
Yani içine bir şekilde işte bir yerden metal karışmış, bulaşmış olabilir.
tabii çok kısa bir örnek vereyim bununla ilgili. Arı eğer bir asfalt yol kenarındaysa belli kuralları var. O kurala uymuyorsa asfalttan ağır metal olarak kurşun geçebiliyor.
Geçebiliyor.
Bunu şimdi siz gözle bakarak, işte dediğim gibi tadına bakarak anlama şansınız yok.
Siz de şansına sahip değilsiniz. Yani siz çok iyi bal konusunu çok iyi biliyorsunuz ama yani bir tahlil laboratuvarından geçmedikten sonra o çıplak gözle ya da tadarak anlaşılacak bir iş değil.
Hayır hayır, tabii ki tabii ki. Hayır. Bilmeniz yetmiyor. Tabii. Mümkün değil. Evet. İmkanı yok.
Yani onun için bu konuda çok dikkat etmek lazım ama şey çok, yani sizin reddettiğiniz ballar bir şekilde bizim soframıza geliyor farklı kanallardan.
Evet.
Öyle bir tehlikeyle karşı karşıyayız balda diyebiliriz.
Evet.
Peki bu Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın son dönemde yaptığı farklı, özellikle etle ilgili sektörlerde yaptığı uygulama balda yok mu?
Var tabii ki. Şöyle bakanlığın teşhir yani teşhire çıkma konusu var. Duyuru yapıyor. Bunu biz doğru buluyoruz. O da şu anlamda en nihayetinde bizim hep geçmişten beri savunduğumuz Türkiye'de işini doğru yapanla, evet Türkiye'de hileli şeyler var. Özellikle gıdada birçok ürünle karşı karşıya kalabiliyorsunuz ama biz hep şunu savunuyoruz. İşini gerçekten düzgün yapan insanlar da var. Emek harcayan, yatırım yapan markalar da var. Tabii biz de bunlardan biri olarak üzülüyoruz da çünkü bunlar tüketiciye aktarılamadığı zaman o seçicilik ortadan kalkıyor. İşte bakanlığın bu çalışmaları Bu anlamda önemli.
Önemli.
O yüzden de zaten denetimler bizlerin özellikle perakende pazarında olan organize perakende de ürünlerini satışını yapan markalar için zaten her an her yerde denetim söz konusu. Gerek bakanlık, gerek organize perakendenin içerisinde raflarını denetleyen kuruluşlar, bunların hepsi zaten rafları denetliyor.
Evet. Yani bu arada <clears throat> bahsedilen o işte yol kenarında vesairede satılan ya da işte bir <clears throat> biraz önce söylediğiniz gibi işte namaz çıkışı cami önünde satılan var yani, bunları ben gördüm.
Hı hı. Evet.
Siz de görmüşsünüz herhalde.
Tabii ki balda var.
Balların denetimiyle ilgili Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın bunları denetlemesi ile ilgili herhangi bir işlem yapma şansına sahip değil.
Evet.
Çünkü onları nerede bulacak, nasıl tespit edecek, nasıl denetleyecek?
Evet, evet. Yani kayıt dışı olmasından dolayı tabii ki.
Ayrıca üzerinde bir marka yok, kime ait olduğu belli değil. Sadece işte bu bizim Ahmet Bey'in ya da Ahmet Ağa'nın çok iyi bal yapar düşüncesiyle aldığımız bir bal.
Referansıyla düşünerek, evet.
Yani belki Ahmet Ağa da onu bilmiyor gerçekten içindeki karışımı.
Hı hı.
Bu noktada hem bakanlığın denetimi söz konusu değil o ürünler üzerinden, hem de herhangi bir denetim yapılması söz konusu değil.
Evet.
O anlamda o balları alırken iki kere dikkat etmek gerekir. Hatta üç kere dikkat etmek lazım.
Düşünmek lazım. Evet.
Diğer taraftan da Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın özellikle balla ilgili sık sık yayınladığı sahte ürün ya da karışımlı ürün referansları var.
Evet, denetimlerin sonucunda var tabii ki.
Referansları var. Bal alırken onu da bir zahmet gidin.
Etteki gibi devam ediyor. Dikkate almak lazım. Evet.
Her gün yayınlıyorlar onu internet sayfalarında.
Hı hı.
O internet sayfalarından o markaları tespit etmeniz mümkün. Hiç değilse o markalar organize perakende de olmuyor zaten hemen, değil mi?
Evet.
Çekiliyor onlar yani.
Tabii, tabii çünkü neticede orada
Ha. Ama onlar işte mahalle bakkalında, şurada burada kalıyorlar yani.
şöyle aslında bu tip yayınlardan sonra perakendedeki noktalarda da bunun içerisinde bakkalda var, markette var, hepsi gerekli reaksiyonu genel anlamda gösteriyor zaten.
Hı. Gösteriyor mu? Hı.
Çünkü hangimiz marketinde de ya da bakkalında da böyle bir ürünü satmak ister?
İnsanlar takip etmeye başladı mı onu?
Bilinmesi önemli. Evet, evet, evet.
Yani bakkallar, perakendeciler onu takip etmeye başladılar mı?
Tabii ben bunu şu anlamda da önemsiyorum.
Ha.
Hem o perakende tarafından takibi söz konusu. Ayrıca bir de bu hani hep yakınıyoruz ya, tesisler denetlenmiyor. Bu anlamda da aslında bir otokontrolü getiriyor.
Hı.
Çünkü
Tesislerin denetlenmesi noktasında.
tabii şöyle çünkü teşhire çıkma düşüncesi bütün üretim yapan üreticiyi de bir anlamda kendi kendini sürekli kontrolde ve zinde tutma gereği hissettiriyor.
Hmm. Sizi de öyle mesela.
Hepimiz için tabii ki.
Yani sizi de öyle.
Tabii ki.
Yani bir an için böyle boş durmak, işte boş anına denk gelmek, bir anda listede çıkabilirsiniz. Yani kapı gibi sizi yayınlayabilir.
Evet. Evet, evet.
Mesela çok ünlü bir et firması bir dönem orada yer almıştı.
Hı hı, hı. Evet.
Çok pişman oldular ama yani Böyle şanssızlıklara uğramamak için şimdi herhalde mesela iki ürünü aynı şeyden geçiriyorlardı onlar.
Evet.
Yani hem beyaz eti hem kırmızı eti şimdi şeyleri ayırdılar.
Tabii, tabii. Hatları, üretim hatları, evet, tabii.
Hatları ayırdılar. Böylece birbirine karışmasını artık önlemiş oldular. Evet, bal, bu arıyla ilgili bir belgesel izlemiştim ben. Müthiş bir hayvan bu arı.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani siz seviyorsunuzdur zaten. Sizin şeyiniz, ekmek teknenizi sağlayan en iyi elemanınız arı.
<laughs> Evet, kesinlikle. Evet. Tabii, tabii, tabii. Sadece bizim değil, aslında insanlığın özellikle, hatta bununla ilgili Einstein'ın bir lafı var.
Ama
İşte arılar ölürse 4 yıl içinde insanlık kaybolur gibi. Bu çok önemli çünkü arının sadece bal yapma, arı ürünü üretmesinin dışında ekosistemde polinasyonu sağlama özelliği var. Yani aslında bir anlamda çiftçiliğin bir sigortası.
anladım.
Bu yönden de çok önemli. Tabii bu anlamda bilinçlenmek lazım.
Evet.
Bununla ilgili biz zaten bir sosyal sorumluluk projemiz de var. Tiyatrocu Nedim Saban'la birlikte Anavarza Çocuk Tiyatrosu'nu kurduk. Burada yaklaşık 2 yıllık süreçte 30 bin çocuğa arıyı, balı anlatmış olacağız.
Anlatıyorsun.
Evet.
Anlatacaksınız. Daha yeni başlayan bir süreç.
Şöyle Mayıs ayında iki gösteri yapıldı.
Ha.
Önümüzdeki 2 yıl içerisinde yaklaşık 50 gösteriyle söylediğim gibi 30 bin çocuğa ulaşmış olacağız.
Hmm.
İkincisini Dünya Arı Günü'nde Sivas'ta yaptık. Çok da güzel oldu. Yaklaşık orada 500 çocuğa balı, arıyı bu Anavarza Çocuk Tiyatrosu'nda anlatmış olduk.
Ha, çok güzel. Yani hem arıyı anlatmak aslında doğayı anlatmak değil mi?
Tabii ki, evet, evet.
Yani biraz önce söylediğiniz şey, yani sadece bal yap, bal tamam balsız kalabilir insanlar ama arısız kalamaz.
Hı hı, evet.
Yani öyle bir noktada şey. Bir de arı da balsız, yani arı var oldukça bal, yani o kadar çalışkan bir hayvan ki. Yani düşünsenize yani nasıl bir çalışkan bir hayvan.
Kesinlikle, kesinlikle, evet. Ve disiplinli, sistemli bir çalışma prensibi var.
Disiplinli, sistemli, yani karşılıksız üreten, değil mi? Yani hiçbir karşılığı olmadan üreten öyle bir hayvan.
Evet.
Şimdi Türkiye'de bal fiyatları ile ilgili biraz konuşalım.
Hı hı.
Bal fiyatları şeyi dışında tutuyorum. Yani o sizin reddettiğiniz %48'i biz kaça alıyoruz, kaça almıyoruz falan.
Hı hı.
Türkiye'de bal fiyatları dünyadan biraz yüksek dediniz siz.
Evet, evet, evet.
Bunun nedeni de o biraz önce bahsettiğimiz müthiş hayvanın, yani arının çabasının biz ancak çok bir az bir kısmını değerlendiriyoruz.
Katma değerli, evet. Hı hı. Bir kısmını alabiliyoruz. Doğru.
Yani onun çabasını tam %100 ekonomiye yansıtamıyoruz.
Hı hı.
Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki şöyle balda arının söylediğimiz gibi bal tabii ekosistemde bir yeri ve faydası var. Onun dışında bal üretiminin dışında da kovanda var olan ürünler var. Polen, propolis, arı sütü ve arı zehri. Bunlar ama ne yazık ki Türkiye'de yeterli miktarda üretilemiyor. Bu katma değerli ürünler üretilmediği için de arıcının yıllık toplam gelirine baktığınızda bal fiyatları yüksek de olsa arıcı gelir olarak dünya ölçeğinde düşük bir gelire sahip. Bizim o yüzden önerilerimizden bir tanesi de şu, devletin bu anlamda teşvikleri var. Problem yok. Kovan başına verdiği teşvikler var. Verilmeli, desteklenmeli. Ama bunun dışında ürüne dayalı da bir teşvik sistemi bize göre getirilmeli. Yani arı sütü üretimine, polen üretimine, propolis üretimine, çünkü bunlar şu an Türkiye'ye ithal geliyor, dışarıdan geliyor ve biz dünyanın ikinci büyük arıcılığına sahibiz diyoruz. Ve böyle bir coğrafya, böyle bir iklim çok fazla yerde de yok. O yüzden bunları çok rahat arıcımız belli eğitimlerle ve küçük de olsa hem devletin hem kurumların yapacağı yatırımlarla bunlar üretilebilir bilinçlenerek.
Evet. Şimdi yani o şeyleri, balın dışındaki ürünleri de bizim almamız lazım ki maliyet sadece bal üzerine yüklenmesin.
Evet. Tabii ki toplam gelir hem arıcımızın toplam geliri artmış olsun hem de söylediğiniz çok doğru bir şey.
Değil mi? Evet.
Maliyet olarak da bir tek bala yüklenip yukarıya çıkmamış olsun.
Hı. Çekmeyelim.
Evet.
O ürünlerin alınması noktasında, ya balın dışında neler var mesela? Onlar arı sütü var, polen var, propolis var.
Arı sütü var, polen var, propolis var ve arı zehiri var.
Bunları bilmiyoruz biz. Arı süt, arı zehri var.
Tabii ki.
Şimdi bunları anlatalım bir.
Evet.
Arı sütü ne işe yarıyor?
Arı sütü kraliçe arının beslendiği bir ürün.
Hı. Anne sütünün yerine geçiyor falan diye bir şey.
Gibi. Evet, evet. Ve arının özü diyebiliriz.
Biz bunu almıyor muyuz şeyde?
Almıyoruz. Yani Türkiye'de şu an arıcımız çok alacak o altyapıya satılıyor.
Hı. Arı sütü diye bir şeyler satılıyor. Onlar ne?
Onlar yurt dışından ana ürün olarak ithal ediliyor.
Yurt dışı ithal ediliyor. Biz tam tersine ihraç edebiliriz aslında.
Tabii ki üretilirse ihraç edilebilir ve mesela Çin'de falan kovan başına 1 kilogram arı sütü alındığı yerler var ki arı sütünün de şu anki fiyatı 60 ile 70 dolar civarı. Bunlar hep gelir.
Anladım. Şimdi arı sütünü bir defa almıyoruz.
Evet.
O arıda kalıyor. Biz bundan belki Türkiye ihracatına katkıda bile bulunabiliriz.
Kesinlikle evet.
Polen,
Polen var. Yine işte çiçek tozlarından arının toplamış olduğu şeyler, polenler. Bunlar da yine kovana getiriyor arı. Bunları da belli yöntemlerle bir kısmını alabiliyorsunuz.
Evet.
Haricen polen olarak satışını sağlayabiliyorsunuz.
Hiçbir hesap yaptınız mı? Mesela bal, arının yaptığı çalışmanın içinde bal işte yüzde şu kadar, öbürleri şu kadar falan böyle bir şey var mı?
Evet. Yani çok öyle resmi bir şey yok.
Matematiksel bir şey yok.
Matematiksel bir şey yok.
Hı.
Ama
Ama mesela bütün bunları biz değerlendirebilsek, şu anda satılan fiyattan %30 daha uygun ya da daha uygun fiyata, %30 daha indirimli fiyata bal satarız diye bir şey diyebilir misiniz?
hı hı. Şöyle o anlamda rakamsal bir veri vermek çok doğru olmaz ama şunu diyebilirim.
Hı.
Arıcı eğer bu ürünleri üretmiş olsa hep birlikte, çünkü bizim balda da dünyaya açılmamız önemli. Çünkü Türk balı gerçekten tat sıralamasına baktığınızda dünyada iyi yerlerde. Kaldı ki ben hep söylüyorum, bizler gibi yatırım yapan firmalar,
Markalaşmaya çalışan.
markalaşmaya çalışan firmalar dünya sıralamasında kötü yerde değiller, iyi yerlerdeler. Ama yine dünya ölçeğine baktığımızda bizlerin hem ülke olarak geliştirmesi gereken hem marka olarak geliştirmesi gereken şeyler katma değerli ürünler. Sadece bu arıcı tarafında da değil, marka olarak bizlerin de yapması gereken bir şey. Biz Türkiye'de ilk defa krem balı ürettik. İnşallah bu yılın sonuna doğru Türkiye'de yine ilk defa toz bal üretimi gerçekleşecek.
Bunlar inovatif şeyler değil mi?
İnovatif şeyler ama dahası var. Yani propolis'ten, pastilden tutun, işte arı sütünden anti-aging kremlere kadar birçok ürün var dünyada üretilen ve satılan. Bizlerin de zaten marka olarak da biz de hani misyon olarak onu kendimizde üstlenmiş görüyoruz. Diyoruz ki biz dünyada balda ne varsa Türkiye'de onu yapmaya çalışacağız.
Çalışacağız.
Bu anlamda bu gelişmelerle birlikte üretim tarafındaki gelişmeler de sağlanabilirse o zaman sektör adına da ihracat anlamında da çok ciddi katkı ortaya çıkmış olur.
Katkı sağlanabilir. Yani bal ihracatında Türkiye'nin dünya pazarında bir yer alabilmesi için arının çalışmasının %100'ünün verimli hale getirilmesi gerekiyor.
Tabii ki. Evet, evet, evet. Katma değerli ürünlerin alınması lazım.
Bu hem Türkiye'yi ihracat anlamında farklı bir noktaya taşıyabilir. Çünkü Türkiye zaten bal üretiminde dünya ikincisi diyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Yani Çin'den sonra ikinci sırada geliyor Türkiye.
Evet.
Hem dünya pazarında iyi bir yere taşıyabilir. Daha fazla pazar payına sahip olabiliriz.
Evet.
Çünkü şu anda bal fiyatımız yüksek olduğu için dünya pazarında istediğimiz etkinliğe gelemiyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle.
Hem de üretici, bal üreticisi Daha zenginleşmiş olur.
Tabii.
Değil mi? Yani daha zenginleşmiş olur.
Tabii geliri artmış olacak.
Bir de arıya da haksızlık yapmamış oluruz. Değil mi? Arının o çalışmasına haksızlık yapmamış oluruz.
Evet. <laughs> Aynen o. Desteklemiş oluruz bu şekilde.
Yani onu desteklemiş, o kadar çalışıyor hayvan.
Evet.
Onun bütün çalışmasını verimli hale getirmiş oluruz. Bu bahsettiğiniz ürünleri almak arıya ya da peteğe ya da bala yönelik bir olumsuz etki yapıyor mu?
Hayır, hayır.
Yapmıyor.
Değil, değil. Evet, evet, evet.
Bunlar boşa gidiyor zaten.
Bunlar zaten teknikleri de var. Yani tabii ki bunların gerek eğitim tarafı gerek yapılacak küçük yatırımların doğru yapılarak yapılması lazım. Onlar yapıldığı sürece bir şu anki bal üretimindeki sürece zarar verecek bir durum söz konusu değil. Bunların alınması.
Anladım. Yani bunları alarak biz aslında hem üreticiyi hem ihracatı arttırma noktasında öne.
Evet, evet.
Bu konuda devletin bir desteği yok mu? Yani diyorsunuz ki bunu yapabilmek için teknolojik işte yatırımlar yapmak lazım.
Evet.
Teknolojiyle ilgili çalışmalar yapmak lazım.
Hı hı.
Laboratuvar çalışmaları yapmak lazım. Mesela KOBİ'lere dönük laboratuvarda çalışan mühendislere işte ya da Ar-Ge mühendislerine destek veriyor devlet ya da başka şeyler.
Hı hı.
Yok mu bal sektöründe böyle destekler?
Şöyle sektörel bazda böyle bir şey yok şu an.
Yok.
Evet. Ama arıcı tarafında destekleme, teşvik var. O da kovan başına verilen bir destek var. Yani yine bal üretimine verilen bir destek var.
Bal üretimine.
Bu
Ama o değil yani bizim kastımız. Bal üretimine de destek verilsin ama burada bahsettiğiniz teknolojik yatırımların yapılabilmesi için özellikle bu konuda adım atan kuruluşların, yani arının tüm çalışmasını etkin hale getirmek için adım atacak olan kuruluşların teknolojik yatırımlarına da destek bekliyoruz.
tabii ki destek verelim ama bu ürünlere de hı hı. Evet, evet, kesinlikle.
Çünkü bu Türkiye'nin önünü açacak.
Tabii ki ihracatta da söylediğiniz gibi.
Üreticinin yani belki ihracat üreticiye kovan başına verilen destekten daha anlamlı bir destek haline gelebilir.
Hı hı. Evet.
Daha kalıcı, katma değeri yüksektir. Şimdi katma değeri yüksek ürünler noktasında başka kuruluşların, yani sizin dışınızda markalaşmaya çalışan kuruluşların da bir takım adımları var.
Kesinlikle. Evet.
Sizin de ilkler anlamında bir takım adımlarınız var. Dünyadaki gelişmeleri de takip ediyorsunuz herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Evet, evet.
Dünyadaki gelişmeler de çok bu noktada yakından takip edilmesi gereken gelişmeler.
Tabii ki. Tabii ki.
Sizin rakibiniz çünkü onlar. Değil mi?
Aynen öyle.
Mesela dediğiniz krem bal nasıl gidiyor o mesela?
İyi gidiyor. Tabii krem bal süzme bal kadar hayır tutmadı değil.
Tutmadı mı? Hı. Hı.
Hızlı gitmiyor. Gitmeyebilir. Çünkü neticede farklı bir ürün. İnsanların zamanla buna alışması gerekecek ama şu an düne göre bugün gayet iyi büyüyerek gidiyor.
Anladım. Diğer ürün mesela toz bal, o yeni başlayan bir proje.
Toz bal projesi var. Bu evet, evet, bu yılın sonunda üretim tam manasıyla fiili üretim başlamış olacak.
Şimdi deneme üretimi var.
Evet, evet. Bir yandan da şöyle başlangıçta endüstriyel alanda kullanılacak.
Nerede kullanacaksınız onu? Hı.
Yani Çerezlerde, tabii ki çerezlerde, dondurmada, pastacılıkta, kaldı ki bazı ürünlerde mesela mamada falan kullanılıyor Türkiye'de ve ithal geliyor bu ürün.
Tatlandırma.
İnşallah yılın sonuna doğru Anavarza markasıyla üretilmiş olacak.
Ha bu arada ithalata ödediğimiz dövizi ödememek gibi bir şans ya da avantaj sağlayacak Türkiye'ye, Türkiye ekonomisine.
Evet, evet. Tabii ki. Tabii ki.
Yani ne kadar ödüyoruz bilmiyorum ihracata bu noktada ama ithalata ne kadar para ödüyoruz bilmiyorum ama yani bunu ödemeyeceğiz artık istersek.
Hı hı. Tabii ki. Kesinlikle öyle.
Yani sizden alırlarsa ödemeyeceğiz.
Yani bir alternatif Türkiye'de de üretimi başlamış olacak ilk defa. Bu birinci kısmı. İkinci kısmında yine tüketiciye de ulaşmış olacak bu ürün. Yani çayınıza, kahvenize şekere ikame, şeker yerine bu ürünü kullanabileceksiniz. Bu çalışmaların hepsi aslında özünde sektörü büyütecek, sektöre bal tüketimini artıracak çalışmalar. O yüzden bunların hepsini
Bal tüketimi istenilen noktada mı Türkiye'de?
değil.
Ya var mı dünyada araştırmalar?
Tabii ki şöyle, mesela Avrupa örneğini verebilirim ben. Bir kişi başı 1,5 kilogram civarında Avrupa'daki tüketim yıllık.
Yıllık.
Bizde 750 gram.
Yarısı Avrupa'nın.
Tabii tabii aşağı yukarı yarısı ve
Bir de şey var tabii. Yani Avrupa'nın nüfusuyla Türkiye nüfusunu mukayese ettiğiniz zaman Avrupa kişi başına 1,5 kilogram kullanıyorsa biz 3 kullanmamız lazım.
hı hı.
Değil mi? Genç nüfus vesaire.
Tabii ki, tabii ki o anlamda da düşündüğünüzde.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Ben hep bu örneği veriyorum. Türkiye üretim anlamında gerçekten ciddi özgüvene sahip, dünyada hatırı sayılır bir üretime sahip. İşte ikinci sırada diyoruz. Ama bu kadar üreten bir ülkenin kendi ürününden bu kadar korkması üzücü. Çünkü insanlar şüpheyle bakıyor bu ürüne. Biz de şunu söylüyoruz. Evet, her sektörde olduğu gibi yanlışlıklar var, eksiklikler var. Ama bu işleri gerçekten doğru yapan markalar da var.
Evet ama şöyle yapılabilir mi? Şimdi siz biraz önce söylediniz ya, gelen her bir kilo balın yarım kilosunu geri gönderiyoruz biz. Almıyoruz. Yani %48'ini almıyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi bunlar geri gidiyor. Biraz önce söylediğim tehlikeyi yaratıyor. Ama mesela bal üretimi noktasında itibaren kontrol etmek, yani o geri gönderilmeyecek halde size gelmesini sağlamak, yani o sürecin öyle kontrol edilmesi, öyle işletilmesi mümkün değil mi?
Tabii ki. Evet, evet. Hı hı. Kesinlikle mümkün. Biz bu yıl...
Sizin mesela anlaşmalı arıcılarınız ya da sizin eğitimden geçirdiğiniz, eğittiğiniz, şunlara dikkat edin dediğiniz, en azından size laboratuvara geldiğinde bir sürü şeyi yapmış, aşmış, buna rağmen problemler olabilir mi?
Evet. Hı hı.
Evet olabilir ama bir sürü şeyi aşmış arıcılarınız var mı?
Evet, evet. Tabii ki var. Zaten Bu örnekleme zaten dediğiniz gibi dünyada da aslında kullanılan bir şey.
Öyle mi?
Tabii sözleşmeli arıcılık.
Hı.
Bizim de şu an yaklaşık 400 tane kayıtlı arıcımız var. Bu arıcılarda şunu görüyoruz. Bu yıl ürününü getiriyor. Üründe yanlışlık var. Biz sadece görevimiz hayır bu olmadı almıyoruz demek değil. Eğer hile yoksa, yani hile varsa bunu tartışmaya gerek yok, zaten yanlıştır.
Hı, tartışmaya göre. Hı.
Zaten o sözleşmeli arıcılığa da giremiyor. Ama bir üretirken bir yanlışlıktan bilmeden işte ya antibiyotik verim bilinçsiz ilaçlama yaptıysa veya işte yanlış bir yere konumlandırdıysa arıyı gibi bunlarla ilgili bir şey olduğunda biz çıkan sonuçların devamında arıcıya gerekli bilgileri, eğitimi veriyoruz ve şunu görüyoruz.
Bir yanlışlık yaptıysa. Hı. Hı.
Bu yıl getirmiş yanlışlık var, almıyoruz, tesise girmiyor ama gelecek yıl geldiğinde diyor ki evet ben bakın geçen yıl sizin bu söylediklerinize dikkat ettim, ürünümde problem yok. Ve giriyor, kontrolde sorun çıkmıyor.
Yani bu şeyden denetim. Yani arının bal yaparkenden itibaren başlangıçtan denetim.
Başlangıcından evet.
Bravo.
Bu buyurun.
Bu yapılıyor. Bununla ilgili konuşacağız. Yani bu başlangıçtan denetim çok önemli.
Hı hı.
Çünkü aynı zamanda hem biz almıyoruz, tehlikeyle karşı karşıyayız, bala karşı bir güvensizlik var gibi bir sürü unsur gündemde.
Evet.
Bir de boş yere ziyan olan ballar var. Arının boş yere çalıştırılması söz konusu.
Evet, evet.
Bunu konuşacağız biraz. Bir kısa araya gidiyoruz.
Tamam.
Aranın ardından devam edeceğiz efendim.